UzakŞehir kırkıncı Bölüm Fragmanı, dramatik iki ila üç dakikalık yeniden yazım. Müzik yavaşça yükselir. Şehir silüeti karanlık gökyüzü altında titreşir. Uzak şehire gece çökerken, eski efsanelerin fısıltıları yeniden canlandı. Yıllardır unutulmuş olan Burayır Vartır Yüzak, bir zamanlar barışın nefes aldığı bu topraklar, şimdi sessizliğin ve korkunun gölgeleriyle sarılıydı. Veo Sahur ve Sandler Lora Yaşar, geçmişin yaralarını takip ederek Yüzak Sihira'nın kırk yıldır açılmayan otuz sekizinci kapısına ulaştı. Bu kapı, hem başlangıcın hem de sonun simgesiydi. Uzak şehrin derinliklerinde saklanan karanlığı ilk fark edenler Balumu ile Tamolak Bolotti Bugan oldu. İnsanların kalplerini yavaşça yiyip bitiren, güveni zehirleyen o güç, kendi Çalbint Berser, toprağın altından bir kez daha uyanıyordu. Yıllar önce kaybolan bilgin Burberry'ne Keraselki'nin bıraktığı o korkunç uyarı yeniden yankılandı. Kimobru'nun dönen tekeri yeniden harekete geçerse, uzak şehire hiçbir şey iyi gelmez. Ve o teker dönmeye başlamıştı. Amvardan esen soğuk rüzgar, yaklaşan tehlikenin nefesini taşırken, o Manurbakase'nin ardında gölgeler savaş için toplanıyordu. Simi kalbinin artık kurumuş kalbi bile bu fırtınanın gelişini hissediyordu. Karanlık sulardan çıkan deniz adamı Bekle'nin sözleri herkesi titretti, Golbugenik Deru uyandı. Uzak şehrin eski büyüleri çözülüyor, Gılrain Osanut'un kadim duvarlarında derin çatlaklar açılıyordu. Sani Nako, Muir Perez ve Halis Pesan, son bir kez, belki de son defa aynı masada buluştu. Onlar için artık tek bir seçenek vardı, ya şehir kurtulacak, ya da her şey sonsuza kadar yok olacaktı. Beyond Victani ve Jamison Galis, umudu ile korkuyu aynı anda taşıyan halkı savunmaya çalışırken, sessizlik bir anda derinleşti. Gölgelerin içinden bir ses yükseldi. Seni kona, Kerumazina, susarak bağırır. Bu söz, eski yazıtlara göre büyük değişimin anahtarıydı. Bir dönüşüm, bir son, belki de yepyeni bir kader. Uzak şehrin ışıkları birer birer sönmeye başlar. Bölümde, Sır Perde.